Arkadaşlar bugün balığımız var. Balamut balığından buğulama yapacağım. Patatesli, e, biberli, maydanozumuz var. Böyle iki tane biberimiz var. Yağ biberimiz, sivri biberimiz. İki diş sarımsağımız var. Hatta üç diş sarımsağımız. Böyle küçük küçük kuruttuğum acılı biberlerimiz var. Çok yakmıyorlar. Taze kuruttuğum için limonumuz var. E, iki boy soğanımız var. Bir tane domatesimiz var. Maydanozlarımız böyle bir demedin yarısı. Yıkadım temiz. Ee, sütümüz var böyle iki yüz elli gramlık bardakla beraber. Bir çay bardağı kadar yağımız var. Sıvı yağımız. İki adet patatesim vardı küçüklü büyüklü. Onu da böyle tepsimin dibine ay şeklinde keserek koydum arkadaşlar. Ee, şimdi sütümüzü böyle tepsimize alıyoruz. Borcam tepsimize. Bunun içerisine iki diş sarımsağım var. Onları böyle ezerek içerisine atıyorum. Yarım limonumu sıkıyorum. Limonumun çekirdeklerini çıkardım. Sütümün içine yarım limonu sıktıktan sonra tuzumu koyuyorum. Öğütülmüş. Fazla bir bardak sıvı yağımı koyuyorum. Bunu güzelce limonumu tam yarım sıkayım. Şimdi balıklarımı buna böyle palamut balıklarımı yaparak böyle yuvarlak yuvarlak kestim arkadaşlar. Buzluktan çıkardım balıklarımı. Böyle balıklarımı sosluyorum. Uç taraflarını biraz buzlu olduğu için dağıldı keserken arkadaşlar. Böyle sosladım mı lezzeti çok güzel oluyor. Şimdi bunları da böyle koyalım. Şunu bir kez daha bölmemiz lazım. Şöyle kalın olmasın. Hepsi aynı eşitte olsun. Hepsi aynı eşitte olsun arkadaşlar. Şimdi soğanlarımızı doğrayacağız.
Şimdi soğanlarımıza sıra geldi. Soğanlarımızı böyle tavada soteleyeceğiz. Ondan sonra soğanlarımızı koyacağız. Biberlerimizi, soğanlarımızı. Şimdi ocağımızı yaktık arkadaşlar. Tavamızın içine bir yemek kaşığı tereyağımız var. Tereyağımızı alıyoruz. Şimdi soğanlarımızı soteleyeceğiz. Soğanlarımızı da yarım ay şeklinde kesiyoruz arkadaşlar. İncecik yarım ay şeklinde. Şöyle şöyle. Yarım ay şeklinde kesiyoruz. Böyle. Ortadan bir kez bölüyoruz. Yarım ay şekli. Evet, tereyağımızın üstüne yarım ay şeklinde kestiğimiz soğanlarımızı alıyoruz. Şimdi biberimizi, böyle yağ biberimiz var. Onu da aynı ortadan bölerek gene yarım ay şeklinde kesiyoruz. Şöyle böldük ortadan arkadaşlar. Şöyle böldükten sonra domatesimizi de aynı şekilde yapacağız. Üstünün kabuğunu böyle birazcık soyuyoruz. Alacalı yine. Aynı şekilde ortadan bir bölüyoruz. Ay şeklinde. Çok kalın değil, çok da incecik değil. Belirli bir kıvamda kesiyoruz arkadaşlar.
Evet, yağ biberlerimiz, domateslerimiz, maydanozlarımızı da keselim. Yıkadık, temizledik maydanozlarımızı. Böyle sap yerlerini alıyoruz arkadaşlar. İçerisinde şey olmasın, kalın olmasın. Şöyle bunlar da çok ince değil, çok da büyük değil. Normal bir boyda kesiyoruz. Evet. Tek bir sivri biberimiz var. Onu da böyle uzun uzun. Aynı şekilde aldım bunu. Soğanlar, soğanlarımızı soteledik arkadaşlar. Önce soğanları biraz kavurduktan sonra yağ biberlerimizi atıyoruz sırasına. Yağ biberlerimizi koyuyoruz içine. Aynı şekilde biraz da yağ biberlerimizden soteleyelim. Evet, tereyağımızın içerisinde önce soğanlarımızı soteledik. Sonra yağ biberlerimizi koyduk. Onlardan da birazcık soteledik. Ondan sonra ay şeklinde kestiğimiz domateslerimizi koyuyoruz. Üzerine de bir çay kaşığı kadar karabiberimiz var. Bir çay kaşığı kırmızı pul biberimiz var. Birazcık da tuzumuz var. Çünkü balığa da biraz tuz attığımız için sotelerken. Şimdi böyle patateslerimizi alıyoruz. Şöyle kırmızı sivri biberlerimiz var. Birazcık yakıyorlar fazladan. Şimdi balıklarımızı böyle koyduğumuz sos içerisinden alıyoruz. Sütlü sos içerisinden patatesimizin üzerine.
Soğanlarımız, biberlerimiz, domateslerimizi üzerine alarak evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üzerine maydanozlarımızı koyuyoruz. En üzerine kalan sosumuzu döküyoruz arkadaşlar. Şimdi bu süt acaba nasıl durur içinde diyorsun. Süt kayboluyor arkadaşlar. Normalde buharda pişiyor. Fırına veriyoruz. Çok harika bir lezzet oluyor arkadaşlar. Soğanımı kavurma daha da lezzet veriyor. Çünkü çiğden de koyabilirim ama çiğden o kadar pek lezzetli olmuyor. Soğanımızı kavurarak koyduğumuz daha güzel oluyor. otuz beş kırk dakikaya veriyoruz arkadaşlar. Ee, buğulamamızı, sütlü buğulamamız, balık buğulamamız otuz beş kırk dakika arası fırına veriyoruz iki yüz dakikaya. Alt üst ayarında. Evet arkadaşlar, sütlü palamut buğulamamız hazır. Fırınımızdan aldık. Şöyle servis tabağımıza altı patatesli. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, sütlü palamut balığı buğulamamız hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lezzeti çok güzel. Lezzetini yapın, deneyin arkadaşlar. Çok harika oluyor. Şimdi şöyle suyuna baktığın zaman süt diye bir şey yok. Pişince arkadaşlar şöyle güzel bir